Evet arkadaşlar, bir av günümüzde daha buluştuk. Bugün tekim arkadaşlar. Ha, tek derken bugün ekülüm yok. Doğan ortalıkta yok. Doğan'ın işleri vardı. Kameraman da bugün gelmedi yine. Maalesef işi vardı. Ben de şimdi anca hazırlandım. Attım. Şurada Hasanlar var. Bizim yine tanıdık ekipler var yani. Ama işte yeni attık. Fazla balık şey yok. Bugün artık balığı çekerken çekemeyebilirim de size anca balıktan sonra aldığım zaman çekim yapabilirim. Pek şu anda ufak tefek vuruşlar var da tam anlamadım. İstavrit vuruyor herhalde. Ee, devam edeceğiz bakalım. Bu hafif hafif oynaklar var. Hafif hafif hareket ediyor. Şimdi belki çekim yaparken de o sırada çat diye vurur. Artık o zaman telefon elimden mi fırlar, şey mi olur, ne yaparım bilemem. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Ben devam ediyorum ama. Evet arkadaşlar. Birkaç vuruş aldık. Şu tarafta da Hasanlar var. Onlar da birkaç vuruş aldılar. Kaçırdılar. Şu anda yine ufak ufak vuruşlar var ama bir tane spinle kaçırdık arkadaşlar. Düşürdü. Evet, yan tarafta bir atraksiyon var. Evet, biraz çekiyor ama durum nedir bakacağız. Bir vuruş oldu.
Tabii onlar ayda alıyor bin euro, bin beş yüz euro. Bir ay
Vuruş oldu ama durum nedir?
yapıyor.
Bakıyoruz.
E, o gün bizim şey Girit Adası'na gelmişler.
Evet, çekim yaparken de ben de oltaya bakamıyorum. Evet. Yine yem yedirmiş. Yemi parçalamış arkadaşlar. Diğer arkadaş gidiyor. Evet. Sırayla Tasmalar devam ediyor. Bakalım geliyor mu gelmiyor mu? Takır takır balık vurmaya başladı arkadaşlar. Hızlandı bakalım. Bakalım bir şey var mı? Yok. Evet, ikisi de boş çıktı. İkisi de boş arkadaşlar.
Belediyeden gönderdim diyecek herhalde.
Yemi parçalamış arkadaşlar. Şimdi biraz da kendimize bakalım. Durum nedir bilmiyorum. Attım ama hiç şey yapmadık. Çok yosun da var arkadaşlar. Yosun bindiği için balık vurduğu zaman balığı da anlayamıyoruz ama işte hissedebildiğimiz kadar tasma atıyoruz. Demin bir tane ben kaçırdım. Şu anda yine ufak ufak hareketler var ama yosun hareketleri. Ama tabii o yosun sırasında da demin ben de fark edemedim. Yemiş gördüğünüz gibi oyna, oynama var da yapacak bir şey yok. Abi yine çekiyor. Oo, bayağı bir yosun binmiş ortaya. Şu anda çekiyor ama büyük bir ihtimal o da boş. Oltanın ucunu karanlıkta tabi gösteremiyorum da şu anda acayip bir şekilde yosun. Evet. Olduğu gibi yosun yem dönmüş arkadaşlar. Neyse, ava devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Demin dedi şimdi aldım balığı dedim, bak aldım.
Balığı aldı beyler.
Abi çektim, fotoğraf çektim. Sarılar böyle biraz seviyor ama o araları.
Geliyor.
Haydi
Evet, aldı.
Yaprağım.
Aldı. Evet, bir tane balık aldık.
Rastgele hocam.
Evet, bir tane aldık. Ufak mufak arkadaşlar. O kadar büyük değil ama en azından alındı bir tane balık. Kaç oltayız burada, anca bir tane balık alabildik.
İlk mi?
Hoşlanıyor kanatına vardı, tamam mı?
Burada da bizim Ali. Durum ne?
Durum hiçbir şey yok.
Bir şey yok mu? Bak aldılar. Ali hem spin atıyor hem de yemliği attı ama bakalım ne olacak.
Nasip meselesi.
Biz de bekliyoruz böyle.
Baktık spinde hayır yok. Yemliğe geçtik.
Ha? Spinde hayır yok mu?
Bilmiyorum, deneyeceğim. Limonda çıkmadı bir şey.
Zebra var mı yanında?
Zebra yok da ters limon var. Ee, mor kafa da var.
Mor kafa, mor kafa. Mor kafa dene o zaman.
Şey de var. Beyaz var. Kemik rengi.
Tamam, sen mor kafayı dene.
Mor kafayı da.
Şimdi bakalım mor kafayı deneyecek. Olursa tekrar devam ederiz arkadaşlar. Hava devam.
Ben sen bunu.
Hayır, yer, yer yok. Aha geliyor. Oo. Lüfer mi o? Çünkü büyüye benziyor.
Kafanadır o kafana.
Büyüye benziyor. Su üstü yaptı.
Abi bu sol orta, senin oltaya da sallanıyor ha. Abi.
Oo maşallah maşallah.
Aha lüfer.
Aa, yok lüfer değil.
Oo büyük ha.
Tam sarı kanat o işte abi.
Lüfer, lüfer.
Hasan abi kediler peşinde koş.
Ya.
Abi bunu sen mi çekiyorsun?
Aman. <laughs> Aman aman.
Bak sallanıyor.
Vay.
Vay! Aldım Koçaro'yu sonunda be.
Canavarı aldı.
Sen dokundun mu ona? Oha maşallah.
Koçaro'yu aldım sonunda abi. Çek abi, bir resim al bana abi.
Adnan abi dur ben de çekeceğim.
Evet.
Alın abi lüfer.
Lüferi aldık beyler. Sonunda lüferi aldı. Adnan abi aldı lüferi. Sonunda.
Eyvallah arkadaşlar.
Ay
Sabahtan beri.
Doğana at, Doğana, Doğana.
maşallah. Onu ben tutaydım işte, bırakacaktım tadında ne güzel adamı.
Karıştan büyük.
Barış'tan büyük arkadaşlar.
otuz santim var abi o.
Bu rahat var. otuz otuz üç at.
otuz dört fazla.
Oha.
Aha iğneyi de kesti ha.
Yok yok bir şey olmaz, sakin ol.
Abi senin
Ha, dipten şeyden misinadan korktu.
Misinadan gitti.
Ne patladı?
Sıkıntı yok. O fırdöndü var orada.
Ee, maşallah şöyle.
Fırdöndüden patladı.
Bunu bir de ben çekeyim.
Ben sana dedim ama bak lüfer dedim su üstü yapıyorsa.
Şuna bassana şu. Yukarıya yukarıya, beyaza beyaza.
Ulan var ya, benim kamışa şeye misinaya değdirmesen balık da alamayacağız ha.
Çekiyor mu abi?
Ha, çekiyor.
Sen gene üstüme doğru
Yeter mi?
Tamam.
atıver benim ya. İyi geldi.
Canavar ya.
Bak bir de balık yok diyorsunuz.
Doğan'a gönder onu, Doğan'a.
Buna şükrü.
Duhan'a gönder de kalksın gelsin.
Duhan anında buraya koşarak gelir anasını satayım.
Harbi gelir yani.
Vay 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 vay. Adnan abi nasıl, zor muydu?
Vallahi çok güzel geldi ya.
Aa işte.
Zorladı tabii beni ama ah be abi balığa bak şu an mübareğe bak ya.
Gecenin sürprizi, şöyle tutayım.
Eyvallah abi.
Aa, bekleye bekleye bir tane iki tane derken şuradan al abi. Eline batmasın.
Tamam.
Ey maşallah.
Tam yanaktan yemiş yine yoksa.
Tabii. Aa, zaten su, su üstü yaptı, tamam mı? Dedim aha lüfer. Çünkü eğmesen kaçacak.
Aynen.
Tutamazdın abi.
Evet.
Adnan abi bir öpücük alsana.
Tamam işte. <laughs> Dudaktan dudaktan.
Dudağından abi, dudağından öp.
Dudaktan abi, dudaktan.
Dudağından.
Ya tabii canım.
<laughs>
Dudağından öpeceksin, dudağından.
Ya.
Bir alt dudağı vereceksin ağzına, öyle öpeceksin.
Dudaktan <laughs> du, dudaktan bir öpücük. <laughs>
Böyle kenardan öpmek var mı?
Vay be, kovanın boyunda ha. Kova boyunda.
Kovanın boyunda.
Bir şey söyleyeyim mi? Fırdöndüden kırılmış o koptuğunda.
O aynı aynı boyda beyler. Sabahtan beri zaten takır takır bir ona bir ona bir ona saldırıyordu.
Aynen.
Hasan sen de otur bekle böyle.
Ben oturmaya geliyorum zaten canım.
Ha işte.
Bunu geçen sene de
Abilerimiz, abilerimizi izlemeye geliyorum ben.
geçen sene de o almıştı lüferi.
Ha, <laughs> ondan önceki sene ben aldım. Sırayla.
Evet, ondan evvel ben de almıştım değil mi?
Bu sene kırlangıç yok ama hiç var ya.
Evet.
Vatoz yok ki, kırlangıç hiç yok zaten.
Evet. Kırlangıç burada çinekop oltasına iki buçuk kiloluk kırlangıç aldım. O lüferi aldığım zamanlar. Ama şimdi hiçbir tırt yok. Evet, hava devam beyler. Bakalım Ali de bir şeyler aldı herhalde de. Ya yosun aldı ya da balık aldı. Çekiyor ama bakalım ne. Balık geliyor herhalde. Yok. Yosun aldı.
Yosun. Olta hafif olduğu için yosunu da kaldıramıyor.
Ben spini kapatacağım. Bu makineyi acilen çıkartmamız gerekiyor.
Evet.
Benim makine
Hava devam beyler. Bakalım bu sefer aldım dedi ama. Bakalım gelecek mi? Ne oldu?
Gele gele istavrit geldi. Neyse canlı yem.
Evet. Aldı. Getir bakayım.
İstavrit.
Tamam getir bakayım.
Neyse canlı yem tutalım dedik.
Atar atmaz vurdu dedim ama Ali anlamadı. Ha işte.
Canlı yem.
Gördün mü hani yoktu?
Dedim o kadar da olmaz dedim de işte Allah'ın hikmetinden zor.
Harbi.
<laughs>
Ya gördün mü? Sana dedim vuruyor diyor.
Makineyi değiştiğimiz anda.
Makine işte hikmet makinede. Makineyi değiştirdik çekemiyoruz diye.
Spin makinesini mi taktın?
He.
Kırklık makineyi.
La oğlum bak nasıl bakıyor herif ha.
Bak bak. Ha. Atar atmaz işte.
Lan millet lüfer tutar, biz <laughs> istavrit tutuyoruz.
<laughs> Ya oğlum ona da şükret.
<laughs> Boşta gidebilirdik. Neyse canlı yem. Buna var ya bir lüfer.
Aynen.
Tabi tabi lüfer bu akşam lüferi gitti Adnan abiye. Boşuna heveslenme. İyi neyse. Bir tane balık tuttun en azından. Ama büyük la.
Oltanın da oltanın da açılışını yaptık ha.
Küçük değil. Baksana.
Lan tut balık onu var ya. Aha geliyor. <laughs>
Şimdi siz yine geldi. Bak. İyi iyi canım.
on yedi santimi var.
İyi iyi güzel.
İşte.
Evet beyler.
Profesyonel balık büyük balık balıkçı büyük balıklarla uğraşmaz.
<laughs> Evet.
Önemli olan küçüğü tutmaktır.
Bir iyi akşamlar alayım.
İyi akşamlar.
Evet. Görüşürüz beyler. Avımız bitti. Avımızı sonlandırıyoruz. Toparlanma vakti geldi. Adnan abi yine ne çekiyorsun?
Boş çekiyorum, boş.
Boş mu çekiyorsun? Vurdu vurdu vuruldu he?
Yo, yem sağlammış şey.
Yeme dokunmamış.
Namık. Vallahi. Yosundan kurtuldu.
Yosundan kurtuldu herhalde.
Namık vurdu diye gördü de ben görmedim.
Ha.
Adam atıyor.
<laughs> Evet, gecenin kapanışını alayım Adnan abi. Balığı aldın nasıl olsa.
Eyvallah.
Artık keyfine bakıyorsun.
Arkadaşlara da rast gelsin.
Evet.
Hepimize rast gelsin.
Kova, ko- kova, kovadan da bir yayın yap. Kovadan.
Ha?
Kovadan da bir yayın yap.
Kovadan en son şimdi zaten kapanışı yapacağım. Ondan sonra iyi akşamları alacağız.
Gerizekalı hareketleri yapmasaydı, Meksika'da kalsaydı.
Evet, Ado'nun kovası.
Evet. Şurada.
Yazıyor üstünde.
<laughs> Kuzu yeri. Evet, iyi akşamlar alayım Adnan abi.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Herkese daha büyüğü rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın. İyi akşamlar alayım abi.
İyi akşamlar. Herkese rast gelsin.
Beyler rast gelsin. Hasan'ım iyi akşamlar alayım.
Arkadaşlar herkese rast gelsin. İyi akşamlar.
Bana da rast gelsin.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ama bana da rast gelsin diyor.
Beyler iyi akşamlar. Bir dahaki hava görüşmek üzere.